Herkese merhaba. 5 Haziran Pazartesi öğle saatlerinde Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Sizlerin de harita üzerinden görebileceği gibi şu saatlerde Karadeniz bölgesinde, Samsun ve çevresinde ve İç Anadolu'da yer yer yağışlarla karşılaşmak mümkün. İlerleyen saatlerde yağışların durumu nasıl olacak bir de ona bakalım. Sizlerin de harita üzerinden takip edebileceği gibi ilerleyen saatlerde Akdeniz, İç Anadolu'nun doğusu ve Doğu Karadeniz'in yağışlardan etkileneceği düşünülüyor. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Özellikle şu saatlerde yağış alan Samsun'da sıcaklık 17 derece, Ankara 17 derece, İstanbul 19 ve İzmir 23 derece, Ege kıyılarında, Marmara'da ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıkların 20-25 derece üzerinde seyrettiğini söylemek de mümkün. Akşam saatlerine geldiğimizde Ankara'nın 16, İstanbul'un 21, İzmir'in 27 derece olacağı tahmin ediliyor. Samsun yine yağış alan bölgeler arasında olacak ve 16 derece olacağı tahmin ediliyor. İlerleyen saatlerde güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.